Sözleşmeli olacak ve sözleşmeli olan kardeşlerim, eğitime gidecek kardeşlerim kesinlikle beni dinlesin arkadaşlar. Çünkü anlatacağımız konu güvenlik soruşturması. Eğitimdeyken bile güvenlik soruşturmanız devam eder. Eğitimde birçok elenen insanlar var. Güvenlik soruşturması olumsuz olduğu için. Bugün bunları sizlerle dile getireceğiz arkadaşlar. Bizleri can kulağıyla dinleyin arkadaşlar. Sizleri bugün aydınlatmak için elimizden geleni yapacağız ama baştan başlayıp ortasından bitirirseniz hiçbir şey anlamazsınız gerçekten. Bugün bu konuyu dile getireceğiz. Sonuna kadar dinleyin. Bu konularda sizlerin de engeli varsa maalesef elenirsiniz. Hani isterseniz subaylığı kazanın, isterseniz polisliği kazanın, sözleşmeliliği kazanın. Bununla ilgili bir sıkıntınız varsa elenirsiniz arkadaşlar. Haydi geçelim videoya. Arkadaşlar bildiğiniz gibi sözleşmeli olmak göründüğü gibi kolay değil gerçekten. İlk aşamamız neydi? Başvuru yapmak. Başvuruyu yaparız. Gerekli kriterlere uyuyorsak daha sonra başvurumuz değerlendirilir. Personel tem aracılığıyla, Türk Silahlı Kuvvetleri aracılığıyla olumlu sonuçlu, sonuçlanırsa T S K, Türk Silahlı Kuvvetleri bizi sınava çağırır. Yani şu tarihte Cebeci'ye veya Mamak'a gelin, gerekli belgeleri, gerekli evrakları hazırlayın, hazır olun diye bir mesaj gönderir arkadaşlar. Bu süreçten sonra her şey güzel arkadaşlar. Buradan başlıyoruz, yola çıkıyoruz. Gerekli evrakları hazırladınız, Mamak'a veya Cebeci'ye yola çıktınız. Her şey güzel. Mülakatlara girersiniz arkadaşlar. İlk mülakatımız neydi? Haydi siz söyleyin. İlk mülakatımız neydi? Spor mülakatı. Spor mülakatını geçeriz. Spordan sonra ne vardı? Sözlü mülakat. Sözlü mülakatına gideriz. Gerekli bilgiye sahipsek, diksiyonumuz, hal ve hareketlerimiz, özgüvenliğimiz, komutanlara karşı cazip ve pozitif enerji verirsek sözlüyü de geçeriz. Sözlüden sonra artık ne gelecek başımıza? Hiçbir şey gelmeyecek. Artık her şeyin sonuna geldik arkadaşlar ama böyle olmuyor. Böyle düşünüyorsunuz. Bitti diyorsunuz. Her şey tamam diyorsunuz ama artık her şey burada başlıyor arkadaşlar. Aşağı gönderiyorlar sizleri. Evraklarınız komutanların elinde. Kimin geçtiği, kimin kaldığı, her şey red mi, geçerli mi diye bir dosya var herkesin elinde. O dosyanın içinde senin dosyanda red varsa elenirsin kardeşim. Olumlu varsa hemen sizi farklı bir yola sürüklüyorlar. Hemen koridordan dimdirek gidersiniz, karşınıza bir oda çıkar. O odanın içinde komutanlar sizlerin hangi hastaneye gideceğinizi sistemden karar verir. Türkiye'de tüm devlet hastanelerinde bu sağlık raporunu alabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz Ankaralı olun, isterseniz Antepli olun. Benim canım Amasya'da mı almak istiyor? Amasya'ya gidersin kardeşim. Senin tercih edeceğin hastane neresi, o hastaneye gideceksin. Hastaneye gittin kardeşim. Ne oldu? Tüm bölümlerden geçmen lazım. on bir bölümden, on iki bölümden sapasağlam çıkman lazım. Yani bildiğin gibi bir araba nasıl muayeneye giriyorsa sen de o şekil muayeneye giriyorsun. Niye giriyorsun? Göze giriyorsun, kulağa giriyorsun, genel cerraha giriyorsun, dahiliye giriyorsun. Yani aklınıza gelecek ultrasyonmuş, Yani aklınıza gelecek her bölüme giriyorsunuz. Diyorum ya, bir araba nasıl muayeneye giriyorsa siz de onun gibi bir muayeneye giriyorsunuz. Gerekli kriterlere sa- e, sağlıkta yararlanıyorsanız, gerekli kriterleri sağlıyorsanız arkadaşlar ve sağlığı da başarılı bir şekilde geçiyorsanız artık ne oldu? Sağlık raporunu personel teme göndereceksiniz. Ama hastane gönderiyor arkadaşlar. kırk beş gün içerisinde personel tem diyor ki bu raporu bana gönderin kardeşim. Ben de sizin grubunuzu ayırayım, eğitim yerlerinizi ona göre ayarlayalım. Hani misal sistem bu şekilde yani. Kısacası bu arkadaşlar. Her şey burada güzel. Ne oldu? Güvenlik soruşturması başlamadı daha. Sağlık raporunu hallettik. Sağlık raporu da hastanede personel teme gönderdi. Her şey çok güzel. Bitti. Ama atladığınız bir şey var. Atladığınız neydi arkadaşlar? Güvenlik soruşturması. Güvenlik soruşturmasını düşünmedikleri için ileriki dönemlerde sorun çıkar mı çıkmaz mı acaba, eğitimde bile birçok elenen kardeşlerimiz var maalesef arkadaşlar. Bu konuyu bugün şu anda dile getireceğiz arkadaşlar. Baştan bu yolculuğa başladık. Sonuna kadar geldik. Son aşamamız neydi? Güvenlik soruşturması arkadaşlar. İşte burada konuya giriyoruz. Eski kanunda birçok kişi güvenlik soruşturmasından kalıyordu arkadaşlar. Kendisinin suçu olmamasına rağmen babasının suçu yüzünden, annesinin suçu yüzünden, dayısının, e, amcasının suçu yüzünden birçok e, insan eleniyordu arkadaşlar güvenlik soruşturmasından. Emin olun arkadaşlar, polis olmak için heveslenen, hayal kuran, umut eden, küçük yaşlardan bugüne kadar yirmili yaşlarına kadar hayal eden kardeşlerimiz eleniyordu. Neden eleniyordu? Annenin suçu yüzünden, babanın suçu yüzünden eleniyordu. Şöyle düşünün. Anne baba evlenmiş, hemen çocuk doğmuş, babası kaçmış, yurt dışına kaçmış. Orada affedersiniz her boku işlemiş, silah kaçakçılığından tut, hani her fuhuşuna, her şeyine kadar suçu işlemiş. Ama bu çocuğun suçu ne kardeşim? Bu çocuğun suçu ne? Bu çocuk ne yapmış? Evlenmişler. Bu dünyaya bu çocuğu niye getirdiniz? Getirdiniz ama bu çocuk bunun yüzünden hani polis olamayacak mı? Uzman çavuş olamayacak mı? Sözleşmeli olamayacak mı? Bunun yüzünden birçok insan umutlarıyla, e, hayalleriyle mahvolan insanlar vardı arkadaşlar. Onun için bugün bu konuyu dile getirmek istedim. Birçok kardeşimi ben şahitim, yani elenen insanlar var. Allah'a şükür Rabbim hani her şeyi bilen, her şeyi gören Rabbim işte. Bugün de bu çareyi sizlere birlikte anlatacağız. Arkadaşlar her kurumun farklı farklı soruşturmaları olur. Mesela sözleşmeli erde altı aya kadar cezaevinde yatan bile sözleşmeli er olabiliyordu. Ama tabii ki bunun suçuna göre değerlendirilip ona göre ölçülüyordu.
Uzmanlıkta böyle bir şey yok. Özel güvenlikte böyle bir şey var. Yani her kamunun farklı farklı soruşturmaları var. Kamu kurumu E G M'ye sunar. T S K gerektiğinde Milli İstihbarat Timine sor- sorar ve devletin kayıtlarındaki bilgilere bakarlar. Sizin suçunuz var mı? Dosyalarınızı incelerler arkadaşlar. Hani e, kuruma bildirirler. Böyle bir suçu var mı bu adamın? Şunun suçu var mı diye. T S K E G M'ye bildirir. E G M de Milli İstihbarat Timine bildirir. Sizin dosyalarınıza bakarlar. Tabi bu anlattığım güvenlik soruşturmaları reşit olduğunuz zaman başlar arkadaşlar. Her alıma girmek için on sekiz yaşını geçmeniz lazım. Bu soruşturmalar bu şekilde. Her kurumun soruşturmaları farklı olur arkadaşlar. Yeni yönetmenlik kanunu değişti. Birçok insan mağdur durumda oluyordu. Umutları bitiyordu. Hayalleri yıkılıyordu. Ee, yeni kanuna göre artık birinci derece akrabalardan gelecek suçlar sizleri etkilemeyecek arkadaşlar. Şahsilik ilkesi olacak. Kişi kendinden sorumlu tutulacak. Eskiden arkadaşlar birinci derece akrabalardan gelen, kardeşten gelen, anneden gelen, babadan gelen, dayıdan gelen, amcadan gelen suçlar sizleri engellediği için maalesef binlerce kişi e, umutlarını yitirip heveslerine yenik düşüp hayallerindeki mesleğe kavuşamamıştı. Ama yeni yönetmenlikte artık e, değişti arkadaşlar. Örnek vereyim, anne babanın e, böyle bir durumda olduğunu düşünün arkadaşlar. Ama bu kardeşimiz şahsilik ilkesini görecek. Kendinden sorumlu tutulacak suçtan dolayı onun için de bir sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Şu şekilde düşünün. Sabıkanız yok, siciliniz temiz, hiçbir sıkıntı yaşamamışsınız. Hayatınız boyunca karakol yüzü bile görmemişsiniz. Ama dayınızdan, amcanızdan bir sıkıntı var. Bunlar sizi etkilemeyecek arkadaşlar. Şimdi güvenlik soruşturmanızda e, zararlı olacak, elenecek adayların e, listesini yapalım arkadaşlar. Bu engellerde e, sıkıntınız varsa elenirsiniz arkadaşlar. Hani gerçekten söylemek zorundayız. Çünkü sabıkası olan, ağır suç işleyen, siyasi partilere karışan, terör örgütleriyle bağlantısı olanlar, cinsel istismarla yargılananlar, bıçaklama, yaralama, öldürme, FETÖ'yle bağlantısı olanlar, FETÖ dershanelerinde eğitim görenler, bunlarla ilgili soruşturmalar gerçekten ciddi anlamda oluyor arkadaşlar. Saydıklarımızda böyle bir suça teşvik edecek durumda durumunuz yoksa arkadaşlar rahat olun, sıkıntı olmaz arkadaşlar. Hani sabıkanız varsa arkadaşlar, hani sabıkası olan da geçiyor ama bunun bir derecesi var, ölçülük şeyi var. E, kasten yaralama, bıçaklama, öldürme, e, deşme gibi birçok suça teşvik edenler varsa, bu yola başvurduysa boşuna başvurmasın. Elenirler arkadaşlar. Çünkü eğitimde bile birçok kardeşimiz E, maalesef soru olumsuz olduğu için güvenlik soruşturması elenmiş yerde. Mahkemesi olanların mahkemesi eğitimdeyken bitti. Mahkeme buna haksız karar verdi. Eğitimden muaf oldu bu kardeşimiz. Bunun için birçok yola teşvik edenler beni baştan sona kadar dinlediyse ve bu sürece kadar geldilerse arkadaşlar, siz de yoruma fikrinizi beyan edin. Haksız bir durumum varsa da beyan edin. Haklı olduğumu da düşün, düşünüyorsanız bana güzel yorumlar yazabilirsiniz arkadaşlar. Motivasyon amaçlı. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup like atıp bildirimleri de açarsanız arkadaşlar çok seviniriz. Sizler için burada mücadele ediyoruz arkadaşlar. Her zaman oraya gittiğiniz zaman, eğitime gittiğiniz zaman mağdur olmayın, muhtaç olmayın diye elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Umarım bizi zevkle izlemişsinizdir. Biz burada sizlere keyifle anlattık. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Çok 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 kendinize dikkat edin. Hayırlı günler, hayırlı hafta sonlar, sağlıklı günler dilerim. Güzel bir pazar geçirmeniz dileğiyle.